Ay Mehveş.
Hı.
Ay bu sefer çok fena oldum. Bir daha yapma sakın böyle bir şey.
Anneciğim kusura bakma ama bu sefer hak ettin yani.
Her seferinde hak ediyorsun, her seferinde.
Bir daha böyle bir şey yaparsan daha fena küserim. Söylemedi deme.
Ne yaptım ayol? Şaka olsun diye yaptım. Vallahi billahi.
Tamam işte biz de şaka olsun diye yaptık sana zaten.
Evet, ödeşmiş olduk.
Yani bir daha bana uzun bir süre bulaşmazsın artık şekerim, değil mi?
Sen sus. Pis zampara. Hala anlatamadın bize kartlarının siliplerini.
Ha, bir de o var.
Ne güzel işte. Bak bende de bu var, görüyor musun?
Bu ne?
O ne?
Bu ne be? Mobese kayıtları hayatım. Emniyete dilekçe verdiğin zaman hemen gönderiyorlar görüntüleri.
Sus yabancı. Odama gitmek istiyorum. Mehveş, beni odama götür.
Nereye gidiyorsun bebeğim ya? Şu kayıtları izleyelim öyle gidersin. Hemen heyecanlanma. Sakin ol, sakin.
Ne diyeceğim bilemedim. Mehveş, beni odama götür.
Ya bir şey demene gerek yok hayatım. Niye böyle heyecanlandın? Görüntüler her şeyi anlatıyor zaten. O ben. Koy kızım şunu videoya.
Video mu?
Ya işte koy çalışsın be kardeşim hadi.
Uzatmasaydık artık.
E yuh yani anne. Harcamaları da mı sen yaptın?
Şaka olsun diye.
Ya ne güzel bir şakaymış valide hanım bu ya. İnanır mısın maliyeti tam 10.000 liraya çıktı yani bana.
Sus be. Veririz paranı.
15 oldu o zaman.
Tamam.
20 20.
Sana ne oluyor be?
Vallahi anneanneciğim bizi çok üzdün. Şöyle bir alışverişe çıkalım da moralimiz düzelsin değil mi?
Konumuz alışverişse bence 25 yapalım.
Alçaklar. Çok kötü yakaladınız beni.
Uhu, ben geldim. Açın. Tahmin edin Tahsin bana ne teklif etti?
Hı? Öldürücü darbe geldi işte.
Anne ya, niye böyle söylüyorsun da hevesimi kursağımda bırakıyorsun affedersin? Tahsin bana evlenme teklif etti.
Ay Jülide çok sevindim.
Ben de.
Neyini seviniyorsun bunun be Mehmetciğim? Nasıl olsa bu lanet kızı finalde kimse almayacak. <laughs> Allah Allah.
Bana da öyle geliyor.
Aslına bakarsanız, bana biraz destek olursanız bütün bu kurduğunuz cümleler yıkılabilir sayın enişte.
Şişt, bana bak.
Düğün parasını falan bana yıkacaksan param yok, baştan söyleyeyim yani.
Merak etme. Maddi bir yardım beklemiyorum. Tamamen maneviyata dayalı.
Heh, zurnanın zırt dediği yere geldik işte.
Anneciğim zor bir şey istemiyorum ya.
Yavrum bak bizden para mara isteme. Ailece zaten canlı sıkıntımız var. Gözünü seveyim bak, uzak dur.
Yemin et.
Eyvah. Atlangoç oldum galiba ister istemez.
Kesinlikle uşağım. <laughs> Hatırlar mısınız? Ben bu çocukla tanıştığım zaman Karadenizli olduğumu söylemiştim.
Ay ben hatırlıyorum.
Sen harikasın.
Bir dakika. Yani sen şimdi Karadeniz'de olduğuna göre biz de inanmıyorum.
Ah, bence inanmalısın annem. İnan inan. Lütfen inan.
Jülide! Döverim seni.
Ya burada benim izdivacım söz konusu. Neden beni kederli ve hüzünlü şık şıklara zerk ediyorsun?
Tamam tamam Cücü.
Şimdi s**tık işte.
Huy, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyiyiz çok şükür.
Evi kolay bulabildiniz mi Kasım Beyciğim?
Çok kolay buldum. Çok güzel tarif etmişsiniz maşallah.
Hanımım sıra sende dur, sen konuşuyorsun da.
Saçmalama aslancığım. <laughs>
Ha, aynen işte böyle konuşuyorsun. Aferin kız.
Uy, çizimiz de geldi.
Buyurun.
Maşallah kızımız da pek güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Siz bir de onu bütünüyle görün.
Nasıl efendim?
Ay ya demek vizalısınız da biz de vizalıyız.
Vizeli mi?
Kırklareli vize mi?
Ya bizim hanım genellikle R'ye V diye hitap ediyor. <laughs> O bakımdan söyledim. <laughs> Şeyi çıkartamıyor ağzından. R, R, alfabedeki R var ya. <laughs> Kızım, <clears throat> hanımım, bir resim de bakayım.
Vesum.
Bakın. Ranza diyorsun.
Vanza.
Ya. Bak hala söyleyemiyor. Ranza de bakayım.
Bonza. Yeter aslancığım. <laughs> Kini çıkarma da.
Diye mi?
İnşallah bize de bulaşmazlar. Ben kaçarım vallahi.
Ay ben ağlarım herhalde.
Maşallah sizin evde civir kaynıyor.
He he kaynay.
Keşke torunları da getireydik.
Anne bırak şimdi, karıştırma torunları.
Uy cızlar. Niye orada oturuyorsunuz? Cesenize buraya da.
Yok biz buradayız. Siz devam edin. İyi akşamlar.
Evet anne ya. Bizim iş kaynamasın arada.
Ulan Jülide ne biçim konuşuyorsun sen?
Uy başımıza gelenler. Gelin adayı da komple çıktı.
Allah Allah.
E yuh yani kızım. İlk lafında patladın.
Senin yüzünden oldu.
Haçan anası da cozitti.
He vallahi sorma.
Anne ne yapıyorsun ya? Bitirdin beni ya.
Sen başlattın be. <laughs> Onun anladığı dilden konuşuyorum.
Taksin. Ben korkarım uşağım.
Yok yok, korkulacak bir şey yok. Şaka yapıyorlar. Yani biz normalinde normal vizeliyuk da.
Allah Allah. Ulan ne oluyor bu evde?
Kusura bakmayın yani biraz sinirlerim bozuldu da o bakımdan yani. Hiç alışık değiliz.
Enişte ne yapıyorsun ya? Beni öldürmeye mi çalışıyorsun ya?
Kızım bitti artık, debelenme. Hadi böyle bir ne yapıyorsun? Kendine gel ya.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Siz ne biçim bir ailesiniz? Mahvettiniz beni ve geleceğimi.
Kalk gidelim anne, kalk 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 kalk. Yürü yürü yürü.
Ne gülüyorsun lan? Hala gülüyor ya. Manyak mısın kardeşim?
Şaşırsın.
Baba damat tarafı kaçıyor.
Kaçtın yavrum. Ayıp değil mi ulan, insanları kandırıyorsun? Biz nereden bilelim Karadeniz şivesini be kardeşim ya?
Da da.
Allah Allah. Yüzlük kaldı, sen ona dua et. En az ikiliği var.
Alkışlıyorum. Yalnız tebrik ettiğim için değil, protesto ettiğim için. Tebrikler. Bir çuval inciri berbat ettiniz.
Aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
La uşağım sen daha bitirmedin mi kitabını?
Hiç seksi değilsin.
Kim seksi değil, ben mi?
Ha.
Sevgilim, karım. Sen benim beremi görmemişsin galiba da. Bakay mısın şuna? Gözün seveyim, a böyle takılar. Bak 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 bak. Kim değil seksi?
Evet, şimdi çok seksi oldun.
Ya, kapatayım mı ışığı?
Kapatalım anasını satayım. Pattı balık yancı der.
Kapatayım o zaman.
Çay yolundan öteyi cidalım yalli yalli cidalım yalli yalli cidalım yalli. Sırtındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.